Merhaba arkadaşlar, bu videoda yüzden bire kadar olan üçün katı olan sayıları alt alta yazdıran programdan bahsedeceğim. Kütüphanelerimizi yazıyoruz. Unutmayın, printf. Diyelim ki üçün katlarını geri yazdır. Ee, daha sonra printf'ten önce i değişkeni tanımlıyoruz. Unuttuk. Daha sonra for diyoruz. İ eşittir yüz, i büyük eşittir bir, i eksi eksi diyoruz geri dediği için. Daha sonra if i mod üç eşit eşit sıfır ise, sayının üçe bölümünden kalan sıfır ise, yani üçün katıysa, süslü parantez printf yüzde d alt alt için slash n virgül i yazdırsın. Ekrana yazdıralım. Bakalım. doksan dokuz, doksan altı, doksan üç geri geri yazdırdığını görüyoruz. Programımız bu kadar.